Bardağı taşıran son bir olay oldu. Anlatmayacaktım ama bunu burada anlatacağım.
Boluspor Kulübü eski başkanı Abdullah Abat ve eski yöneticilerden Tacettin Turan hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Mali açıdan başkanlığı ibra edilmeyen Abdullah Abat'ın kendi belirlediği rakamlar üzerinden Boluspor'un federasyon gelirine 20 milyon, Spor Toto gelirine ise 6 milyon lira temlik koyduğu belirtildi. Abat, kendi alacaklarını tahsil edene kadar 14 ay boyunca Boluspor'un kasasına herhangi bir para girişi olmadı. Boluspor Kulübü Başkanı Savaş Abak, bağımsız denetmenlerle yaptığı incelemeler sonucunda temlik konusunda bilgi verdi.
Biliyorsunuz Boluspor'da temlik ve icralar olduğu için biz göreve geldiğimiz tarihten yaklaşık 13-14 ay boyunca Boluspor Kulübü'ne bir kuruş gelir gelmedi. Bir kuruş gelmedi. Ne Spor Toto'dan, ne naklen yayın gelirinden, ne oradan ne buradan. Hiçbir yerden Boluspor'a bir kuruş gelir gelmedi. 14 ay boyunca yönetim elinden geldiğince ödeme yaptı. Şimdi temlik konusu Abdullah Abat 28 Mayıs 2022 tarihinde kongrede, Boluspor Kulübü'nün kongresinde faaliyet raporu okunmadı. Faaliyet raporu okunmadı. Yani yarın Kıbrıscık Spor kongre yapsa biri çıkar oradan faaliyet raporunu okur. Mali tabloları ibra olmadı. Abdullah Abat bugüne kadar temlikten 400 bin euroya yakın bir para aldı. Fakat bağımsız denetimin incelemesinde bu kadar alacağı yoktu. Bunları da daha önce anlattım. Tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Sonuçta mahkemeliyiz. Kim haklı ise o kazanır. Alacağını kendi hesabına göre almasına rağmen temliği çözmedi.
Tacettin Turan'a yapılan 356 bin liralık ödemenin hileli olduğuna dikkat çeken Abak, bu yüzden Boluspor'un resmi kayıtlarında borçlu göründüğünü kaydetti.
Bir gün beni aradı, rica etti. Eski yöneticisi Tacettin Turan. Abdullah Abat döneminde yönetici. Ben de tanıyorum. Sağ olsun yıllardır benim bahçelerimde peyzajını o yapardı. İyi bir insan, iyi bir arkadaşımız. Rica etti. Tacettin Turan dedi bir 17 bin euro alacağı var. Savaş onu öder misin? Yaşar abiye sorduk. Böyle para geldi mi? Geldi. 17 bin euroyu biz ödedik. Kulübe Tacettin Turan'ı çağırdık. Yaşar abi buradan 17 bin eurosunu ödedi. Daha sonra içeride bir de saha bakım faturası vardı. Arkadaşlar biz geldiğimiz günden beri Boluspor'dan kimin alacağı varsa şahıs veya firma hepsiyle pazarlık ettik ve herkesin tüm parasını pazarlıkla ödedik. Ödedik mi Muhterem abi? Ödemediğimiz tek firma var mı? Herkesin parasını ödedik ve bizle alakalı olmayan paralar ama ödedik. Sıkıntı yok.
O gün Tacettin Turan'a 17 bin eurosunu ödedik ve içerideki faturasıyla ilgili bir pazarlık yaptık. Konuştuk. Tamam mı? Tamam. El sıkıştık. Sıkıntı yok. Tacettin dedi Mayıs sonunda ben başkan olayım olmayayım senin borcun bana ait ama bunu 356 bin TL olarak ödemeyeceğim. 100 veya 150 bin ödeyeceğim. Tamam mı? Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Mart 2024 Spor Toto. Normalde Abdullah Abat bize Spor Toto'dan gelen parayı gönderiyordu. Temlik kesintisi 100.964 TL. Yanında Tacettin Turan. Nisan 2024 Spor Toto temlik kesintisi 255.000 TL. Tacettin Turan. Yani 356.000 lira umurumda değil.
Savaş Abak, insanların dürüst olması gerektiğine de vurgu yaptı.
Şimdi anlaşmaya rağmen şimdi son Abdullah Abat'ın elinde bir Spor Toto temliği kaldı. Bu arkadaş Abdullah Abat'ın tatil arkadaşı, yöneticisi. İnanın benim de sevdiğim bir insandı. Şimdi temlik devri yapmak yakışıyor mu ya? Temlik devrini neye göre yapıyorsun? Bunun yasal yönü ne? Abi beğenmiyorsan gelirsin Boluspor Kulübü'nü mahkemeye verirsin. Alacağım var dersin, faturam var dersin, alırsın. Şimdi bu 356 bin lira yakışmadı. Bir, bunun yasal bir karşılığı yok. İki, Boluspor'da başkanlık yapmış Abdullah Abat'a yakışmadı. Bak ben 4 hafta önce bıraktı gitti. Detaylara girmiyorum. Bu yapılan olmadı, yakışmadı. Biraz dürüst olmak lazım. Ama dürüst olmak pahalı bir şey. Ne yazık ki ucuz insanlarda bulunmaz. Bakın eski yönetimlerle ilgili her şeyi ödedim. Boluspor'a zarar gelmesin diye. Ama bu 356 bin inan parasında değilim. Sadece bardağı taşırdı.
İki şartın yerine getirilmesini belirten Abak, Abdullah Abat'a uyarıda bulundu, Mayıs ayı sonunu işaret etti.
Şimdi 28 Mayıs 2022 tarihinde sizin mali tablonuz ibra olmadı. Şimdi ben buradan Abdullah Abat ve Tacettin Turan'a sesleniyorum. Bak 356 bin umurumda değil. Bu ay sonuna kadar, Mayıs sonuna kadar eğer o Spor Toto temliği kalkmazsa, eğer hileyle aldığınız 356 bin TL Boluspor'a iade edilmezse, az önce de söyledim, milyonlarca euro ödedim. Bakın bu eski yönetimin Boluspor'u zarara uğrattığı ne kadar dosya varsa, ne kadar, biraz Dernekler Kanunu'nu incelesinler. Dernekler Kanunu çok tehlikeli bir kanun. Ne kadar dosya varsa avukata verir. Ve inanın çok sıkıntılı bir iki tane dosyası var. Buradan bahsetmek istemiyorum. Rencide olurlar.